Peki bir oyun sizi grubunun parçası yapıp masum sivillere ateş açmanızı istediğinde ne olur? iki bin dokuzda Modern Warfare iki çıktığında herkes epik bir askeri aksiyon bekliyordu ve oyun bunu veriyordu. Ama dördüncü bölümde oyuncuların karşısına kimsenin beklemediği, oyun dünyasının sonsuza dek değiştirecek bir görev çıktı. No Russian. Bu bölümde düşman saflarına sızmış bir C I A ajanını oynuyordunuz. Göreviniz grubunun güvenini kazanmaktı. Ve bu güveni kazanmanın yolu onlarla birlikte bir havaalanı terminaline girip katliam yapmaktı. Asansör kapıları açıldığında lider Makarov o ikonik emri verdi. Remember, no Russian. Amaçları saldırıyı Amerikalıların üstüne yıkmaktı. Ve sonra ateş etmeye başladılar. İşte oyunun en tartışmalı anı burasıydı. Oyuncu olarak sivillere ateş etme zorunluluğunuz yoktu. Sadece takip edip havaya ateş edebilirdiniz. Ama orada olmak, o katliama birinci gözden tanıklık etmek bile başlı başına rahatsız ediciydi. Bu görev oyuncunun ahlaki sınırlarını çok zorluyordu. Bu bölüm tüm dünyada dev bir skandal yarattı. Haber bültenlerine konu oldu. Bazı ülkelerde sansürlendi veya tamamen oyundan çıkarıldı. Geliştiriciler amaçlarının savaşın acımasız ve çirkin yüzünü göstermek olduğunu söyledi. Oyuncular ise ikiye bölündü. Kimisi bunu cesur bir hikaye anlatımı olarak gördü, kimisi ise gereksiz ve tehlikeli bir vahşet olarak.